Sevgili çocuklar, şekilde verilen sayıların yardımıyla boş kutucukları nasıl doldurmamız gerektiğini öğreneceğiz. Bakın, buradaki kahverengi kutucukta 0 var. Burada ise 1. Öyleyse devam eden kutucukları birer birer artırarak doldurmamız gerekiyor. Haydi hep birlikte yüksek sesle sayarak kutucukları dolduralım. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi ise mavi kutucukları dolduralım. Bakın, buradaki mavi kutucukta 0 var. Burada ise 5. Öyleyse devam eden kutucukları beşer beşer artırarak doldurmamız gerekiyor. Haydi hep birlikte yüksek sesle sayarak kutucukları dolduralım. 0, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100. Şimdi ise sarı kutucukları dolduralım. Bakın, buradaki sarı kutucukta 0 var. Burada ise 2. Öyleyse devam eden kutucukları ikişer ikişer artırarak doldurmamız gerekiyor. Haydi hep birlikte yüksek sesle sayarak kutucukları dolduralım. 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Şimdi ise mor kutucukları dolduralım. Bakın, buradaki mor kutucukta 0 var. Burada ise 10. Öyleyse devam eden kutucukları onar onar artırarak doldurmamız gerekiyor. Haydi hep birlikte yüksek sesle sayarak kutucukları dolduralım. 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Aferin çocuklar. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfayı açın. Boş kutucuklara yazılması gereken sayıları yazın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.